Merhaba arkadaşlar. Bu akşam saat dokuzda Çin'de bütün D J I shoplarında, e, D J I dronlar satışa sunuldu. Ben de onlardan bildiğim, bana yakın olan bir tanesine gidip, e, bir adet D J I Flip drone aldım. E, kanalımda küçük bir short videom var. Orada ufak bir deneme, e, ve ürünü teslim alırken çektiğim bazı videolar var. Onları koydum. Siz de oradan bakabilirsiniz. Şimdi evdeyim ve, e, kutu açılışı videosu çekeceğim. E, bu videonun arkasına onları çektiğim videoları ekliyorum. Konumuz, e, haftalardır, günlerdir beklediğimiz D J I Flip arkadaşlar. E, meşhur geldi, geliyor, gelecek dediğimiz sonunda geldi. Katlanabilir bir drone. E, bütün pervaneler etrafında bir koruma çerçevesi var ve tellerle, görüntüde net mi? E, pervane dönüşü etrafa zarar vermemesi için korunuyor ama bu tellerin arası böyle bir parmak girecek kadar bakın yüksek. O yüzden yine de dikkat etmek lazım. E, üç aksisli, üç akslı bir kamerası var. E, ikinciyi de açalım. Ön tarafta gördüğünüz bunlar ön pervaneler. Drone'un şekli, e, eski D J I dronlara benziyor. E, biraz, e, pervaneler yüzünden Neo esintisi var. Biraz büyüklük olarak Mini dört Pro var. E, ses seviyesi de Mini dört Pro'dan biraz daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Şimdi, e, kutu açılışına ve diğer işlemlerde yaptığım videolara geçelim. E, çok geç saatte drone aldığım için dış ortamda denemesini yapamadım. Bataryalar neredeyse sıfır geldi. Yani kutudan çıkardığım bataryayla drone'u maalesef çalıştıramadım. Dolayısıyla hem, ım, drone pillerinin bu Fly More Kit üç tane toplam bataryam var. İkisini kullanacağım. E, hem drone bataryasını şarj et-, ediyorum şu anda. Hem de kumandayı takacağım. Yarın gündüz saatte, e, drone'un hem otomatik modları ile ilgili, e, kullanımı ile ilgili, çekim kalitesiyle ilgili, e, bilgiler vermeye çalışacağım en kısa zamanda. E, teşekkür ederim izlediğiniz için. Şimdi kutu açılışına geçelim. Önce bir kataloğu var. E, vlogcular için D J I Flip çekilmiş birkaç resim var. Özellikler anlatılıyor ama tamamen Çince. E, A I var tabi, yapay zeka var. E, Cep telefonu aplikasyonundan da kumandası olarak çalıştırabiliyorsunuz. O dört, D J I'nin O dört görüntü transfer sistemi var. otuz bir dakika, e, uçuş süresi var standart bataryada. bir bölü bir nokta üç inç sensörü var. dört K altmış F P S video çekebiliyoruz. otuz bir dakika uçuş süresi var demiştim zaten. Yapay zekalı, dolayısıyla hareketle, e, fotoğraf veya video, e, aktif edebiliyoruz. iki yüz kırk dokuz gram ağırlığı var ve katlanabilir bir drone. Diğer mini serisi gibi D J I'nin katlanabilir bir drone'u kaldıralım. Evet, buradaki yeşil bandı açarak kutu açılımına geçelim. Şimdi şuraya koyuyorum arkadaşlar. Kutu içerisinde barkodlu ne diyor? Ee, kullanmadan önce barkodu tarayın. D J I Fly aplikasyonunu indirin, ee, ve uygulama videolarını izleyin diyor. Kutunun içinden çantamız çıktı. Şöyle dört yönlü göstereyim çünkü kaldıracağız bunu. Bu tarafta D J I drone ve kameramız var. İçeriği var. D J I Flip'in resmi. Barkodlar, seri numaraları başka böyle. Kutu içerisinde evet, başka bir şey var mı diye. Yok, altta bir tabanlık koymuşlar. Çantamızla açılışa başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle çantamızın içeriğinden hepinizin bildiği D J I, D J I R C iki Drone, R C R C iki kumandamız çıkıyor. Meşhur beklediğimiz D J I Flip drone'umuz. İki adet pilimiz ve şarj adaptörümüz. Başka bir şey yok. Şuradan burada neler var? Kaliteli arkadaşlar, daha önceki mini çantalarından daha iyi olduğunu düşündüğüm hmm, kumaş, e, kaliteli hissettiriyor. Bir drone çantamız var. Şimdilik kenara koyuyorum. Ee, nem almak için silika jel, pervane, e, arızalandığı zaman, kırıldığı zaman değiştirmek için tornavida, şarj etmek için iki tarafı da U S B C adaptör. Fly More Combo olduğu için tahmin ediyorum toplamda üç adet e, pervanemiz var. Şuradan da bir takım kitapçıklar çıkacak tahmin ediyorum. Önce bundan başlayalım. D J I çıkartmalarımız var. Ee, hızlı başlangıç D J I Flip için hızlı başlangıç kitapçığı var. Hangi dillerde var diye şöyle hızlıca bakacağım. Ve Türkçe var mı? Önce onu alayım. Fransızca, İtalyanca, Poloş, Polish, Polonyaca, Portekiz dili, Roman, Romence var. Evet arkadaşlar, Türkçe, Türkçemiz de var. Şuradan hemen size göstereyim, görebiliyorsanız. Hmm. Kitapçığın bu kısmında Türkçe açıklamalar da var. D J I Fly uygulaması gerekli eğitim videoları ve kullanım kılavuzu için Q R kodunu taratın. Gimbal koruyucuyu çıkartmak için aynı anda sol ve sağ tarafa basın ve ardından tek kullanımlık kauçuk kapağı çıkarıp atın. Pili etkinleştirmek için şarj edin. Bu tarafında, e, barkodu tara, e, drone gimbal'ın koruma kapağını çıkar, şarj et, kapakları aç, kumandayı hazırla, aplikasyona gir vesaire vesaire. Şimdi bunlara bakacağız. Bunların incelemesini daha sonradan yapacağız. Yırttık. Başka ne var? D J I Flip. Başka bir kitapçık daha. Başka bir kitapçık daha. E A S A on Class kamera diyor. E A S A standartlarını gösteren bir şey var. Aksesuarları gösteriyor. Şarj istasyonu nasıl kullanılacak, nasıl şarj edilecek. D J I Flip için ayrı bir kitapçık daha koymuşlar. Önceki mini serisinde hatırladığım kadarıyla bu kadar çok kitapçık çıkmıyordu. İlgilenirsen bilgilenirsin arkadaşlar. Kitapçıkları ve, e, pervaneleri, şarj kablomuzu şimdilik kenara kaldıralım. Şarj istasyonuna, şarj istasyonuna bakalım. Şurada bir düğmesi var. Tamamen boştur ya da, e, stok şarjı yapılmıştır bunlara. Bu şekilde drone'u uçuramayacağız. Batarya, e, bu şekilde tam olarak kaç miliamper olduğunu, lityum iyon Batarya miliamperine bakarız. Şimdilik göremedim. Yerine oturtup bu şekilde basıyoruz. Aynı anda dört bataryayı şarj etme imkanımız olacak. U S B kabloyu şuraya bağlayacağız. On off'a basıyorum ama Mini üçtekiler gibi çalışmıyor. Dolayısıyla bunu, e, telefonumuzu şarj etmek için tahmin ediyorum kullanamayacağız. İkinci sırada bataryamıza, kumandamızı açalım. Kumanda D J I'nin R C iki kumandası. Daha önce aldığım Mini üç Pro drone'umda bir önceki versiyonunu kullanmıştım. L C D ekran olduğu için bunda ayrıca telefon bağlamanıza gerek kalmıyor. Evet, hemen hemen aynı büyüklükte hissediyorum. Büyüklükte ebatta bir değişiklik yok. Açalım. D J I. Arka tarafta U S B portu var şarj için. S D kartı girmek için yeri var. Burası havalandırma, e, yeri. Çünkü fan çalışıyor. Bunu belli bir ısıya ulaştığı zaman fan çalışıyor. Hadi biz Türkçe dilimizi bulalım. Güzel. Onu seçelim. Sonraki kabul ediyorum. Türkiye. Wi-Fi bağlanmak isteyecek. Kumandamızı aktif hale getirdik. E, şifre ve kullanıcı adı girdik. Şimdi D J I Fly aplikasyonuna bağlanıyoruz. Tanıtım filmleri var. O arada bir de bu kenarda açılırken drone'umuzu poşetinden çıkaralım ve beklenen meşhur D J I Flip drone elimizde arkadaşlar. D J I cihaz konum bilgisi. Gimbal korumak için önce sert kapak var. Onu çıkaracağız. Sonra, e, kamera üzerindeki bu ikinci nispeten daha yumuşak kauçuk. Bunu çıkaracağız. Tümünü yetkilendir diyelim. E, charge to activate the battery before using for the first time. İlk kez kullanımdan önce şarjı, e, tamamlayıp böyle kullanın diyor. Bu tarafta S D kart girişi var. Hemen altında U S B girişi var. Üst taraf batarya için iki yan tarafta basarak çektiğimiz veya yukarı kaldırdığımız Bataryamız var. Lityum iyon batarya tarafı. Bataryasını takalım çünkü hmm, kanatları önce önler açılıyor. Sonra arkalar açılıyor. Kanatları açtığımız anda drone'un da on düğmesine basmış oluyoruz aynı zamanda. Güncelleme işlemi hala devam ediyor arkadaşlar. yüzde seksen dörtteyiz. Hmm, az kaldı. Aynı zamanda drone'un da açık olması gerekiyor. Kumanda bu işlemi yaparken drone'un pillerini de şarj edip üzerine takıp drone'u açık hale getirmeniz gerekiyor. Çünkü bu indirilen son yazılım sadece kumanda için değil, aynı zamanda drone'un hafızasına da yüklenmiş oluyor. Birazdan bitirebiliriz umarız. Bu arada e, drone'un büyüklüğünden bahsedelim. Neo'dan tabii ki büyük. E, Mini dört Pro'nun ya da üç Pro'nun kanatlarının açık haline bu koruma halkaları takılmış şekilde düşünebilirsiniz. Üzerindeki mevcut bataryasıyla e, D J I tarafından verilen süre otuz bir dakika ama genelde biliyorsunuz bu süreler, e, biraz iyimser veriliyor. Herhalde uygulamada yirmi iki yirmi üç dakika, havanın soğuk olmasına göre yirmi dakika gibi bir süre alabiliriz tahmin ediyorum. Ağırlık söylemiştim, iki yüz kırk dokuz gram. E, herhangi bir kayda gerek yok. Hem Türkiye'de hem de dünyanın birçok yerinde e, drone'unuzu kaydettirmenize gerek yok. E, drone'u çok geç saatte aldığım için maalesef dış ortam uçuşu yapamayacağız. Biraz sesli çalışan bir drone. Mesela Mini ile karşılaştırdığınızda sesli çalışan bir drone. Ama, e, çok daha güvenli. E, en azından dış ortamda veya iç ortamda kullanırken biz A V M'nin içinde kullandım. Etrafta çocuklar vardı. Karşı tarafımızda hemen bir hediyelik eşya satan bir yer vardı. E, ona rağmen hiç tereddüt etmedim. Bu korumalar yüzünden, e, güvenli olduğunu düşünüyorum ama burada dikkat edilmesi gereken, böyle drone'u alırken ederken boşluklar parmaklarınızın içeri girebileceği şekilde geniş. Yani bu kanatlar etrafındaki korumaların gördüğünüz gibi bunlar, e, farkında olmaz da parmağınızı oraya sıkıştırırsanız şöyle göründüğü gibi, e, parmağınıza zarar verebilir. E, boşta çalışırken birazdan deneyeceğim. Neredeyse hiç ses çıkmıyor ama güç uygulamaya başladığınızda, e, yukarı sağa sola hareket ettirmeye başladığınızda drone sesini duyabiliyorsunuz. E, kumandada hala update işlemi devam ediyor.
Arkadaşlar evet, sonunda uçuş eğitimi, daha sonra hava aracı için temel çalışma talimatları sağlayacağız. Hava aracı zayıf uydu sinyali nedeniyle kapalı alanda süzülmeyebilir, süzülemeyebilir. Açık alanda kalkış yapın. Tamam. Peki. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Aracın adım açısı çok büyük. Evet. Görüntü D J I Flip'in kendisi. Drone'la bağlamış olduk. Şimdi masa üstünde bir çalıştırsak ne olur bakalım. Hemen onu bir deneyelim. Sesi duyurmak istiyorum. Tamam diyeceğiz. Boşta çalışma sesi bu duyduğunuz kadar. Rahatsız etmiyor ama, e, hareket ettireceğimiz zaman drone'u neyse ayarlayıp öyle çekim yapıyorum arkadaşlar. Durdurdum. Kenar, e, başlatırken diğer D J I drone'larda olduğu gibi iki içeri okta başlatıyorsunuz. İki dışarı okta da durduruyorsunuz. Şu anda ev içinde olduğumuz için sıfır uydumuz var. Bir tane uydumuz var. altmış dakika bağlantı sinyali güzel. Ee, sadece ev içerisinde, e, deneme uçuşu yapacağım. Sinematik moda alıyorum. Birazcık daha düşük hızda olsun. E, joysticklerin ikisini birden iç tarafa verdiğimde drone motorları bulunduğu yerde çalışıyor. E, sol taraftaki joystick'i yukarı doğru ittiğimde gördüğünüz gibi önde engel algıladı. Evet. Evet. Çok stabil bir drone arkadaşlar. Manda burada. Avuç içini açtığımızda kendiliğinden duruyor. Ee, ev içerisinde tabii deneme zor olduğu için arkadaşlar. Ee, şimdilik burada sonlandırıyorum. Ee, bataryaları tam şarj edeceğim ve yarın daha müsait bir ortamda, e, çekimler yapıp eklemeye çalışacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar.